Dezavantajlı kesimlere her zaman için devlet destekte bulunur. Dezavantajlı demek ne demek? Engelli olabilir. Bedensel ya da zihinsel engelli. Veya başka bir şey olabilir. Yani bir engelden bahsediyoruz. Neden dezavantajlı olmayan bir kesime, kadınlara, erkeklerden daha fazla avantaj sunuluyor? Örnek veriyorum, şirket kurduğu zaman işte belli bir süre X vergilerden muaf tutulabiliyorlar. Ya da KOSGEB kadınlara özel programlar yapabiliyor. Kadınlar şirket kurduğu zaman KOSGEB'den hibe, işte krediler alabiliyor. Niye erkekler alamıyor? Yani sanki bu kadın erkek eşitliğinde barem biraz fazla aşıldı da kadınlar daha fazla destekleniyor. Erkekler bir dezavantaj duruma gelmedi mi gibi hissediyorum. Yani öyle hissediyorum açıkçası. Çünkü burada izleyen gerçekten beyni bir cevher olan ama cebinde belki 5 kuruş parası olmayan veya çok büyük borçlar altında olduğu için projesini, fikrini hayata geçiremeyen erkekler de var. Dolayısıyla neden hep kadınlar daha fazla desteklenmeye başladı?
Öncelikle şöyle bir dezavantajlı grup demiyoruz. Yok, sadece kadınlar için değil, artık dezavantajlı kelimesi ve kavramı kullanılmıyor hiçbir grup için. Şimdi kadınlarla ilgili de aslında keşke diyorum. Yani keşke işte KOSGEB'i ayrı olarak ele alalım lütfen. Neden işte bizim iş ortaklarımızdan biri kadınlar özelinde %20 indirim veriyor da işte lojistiğini daha indirimli taşıtıyor Sevtap diye soruyorsun aslında sen bana.
Gibi, evet, niye? Evet, doğru.
Tamam, neden işte Tuger, bunu çözümünü bulmak için neden e-ticaret ve ihracat yapan kadın sayısı daha az? Neden şirket açan kadın sayısı daha az? Hepsi kadınların sektörlerde daha fazla yer almalarını teşvik amacıyla kullanılan avantajlar, özel avantajlar. Şimdi kadınlara bunları görünür kılmak için de aslında bizim gibi sivil toplum kuruluşları da birlikleri araç olarak kullanıyorsunuz. Çünkü lojistik firması, örnek veriyorum, e-mailing yapıyor. E-mailing'de kaç tane kadına ulaşabiliyorsun? Sen istersen e-ticaret sektörüne gir, ben 3 ay seni destekleyeceğim. Ama yeter ki sektördeki payını arttır. Sektörü destekle diyorsun. Çünkü kadın nüfusunu, genç nüfusunu da göz önünde bulundurmak lazım gerçekten. Keşke Türkiye'de bu ayrımı, ayrı destekleri yapmak zorunda olmasak. Doğru mu?
Değil mi? Doğru.
Şimdi biz bu yüzden varız. Biz bu yüzden ekstradan destekleme çabası içerisindeyiz.
Peki.